Merhaba Esrar-ı Aşk yolcuları. 4 videomuz boyunca tasavvufun ne olduğunu, nefs mertebelerini, ilahi aşkı tanımayı ve vahdet-i vücut sırrını idrak etmeyi öğrendik. Peki tüm bu derin bilgiyi günlük hayatın karmaşasında nasıl yaşayacağız? Cevap, tasavvufun iki temel direğinde gizli: zikir ve murakabe. Bu kavramlar sadece belirli kelimeleri tekrarlamak ya da sessizce oturmak değildir. Onlar, kalbi dinlendirmenin ve ibadeti hayatın merkezine taşımanın pratik yollarıdır. Bugün zihnimizi susturup kalbimizin sesiyle nasıl konuşacağımızı öğreneceğiz. Zikir, kelime olarak anmak, hatırlamak demektir. Tasavvufta ise kalbin sürekli olarak Allah'ı hatırlaması halidir. Zikrin amacı, unutkanlığa karşı verilen bir savaştır. Zihnimiz sürekli geçmiş ve gelecekle meşgulken, zikir bizi ana ve hakikate döndürür. Kalp ancak zikirle huzur bulur. Zikrin birkaç çeşidi vardır. Bunlardan biri lisan zikri, yani dil ile yapılan zikirdir. Bu en temel zikir şeklidir. Örneğin Sübhanallah, Elhamdülillah veya Allah'ın güzel isimleri Esmaül Hüsna zikri ki bu kalbi uyandırmanın ilk adımıdır. Bir sonraki ise kalp zikridir. Bu dilden kalbe geçen zikirdir. Dil kıpırdamadan kalp Allah'ı hatırlamaya başlar. Tasavvufun hedeflediği asıl zikir budur. Kalp nefes alıp verir gibi zikreder. Diğer zikir çeşidi ise hal zikridir. Bu en yüksek mertebedir. Dilde veya kalpte özel bir çaba olmaksızın her hareketin, her eylemin Allah rızası için yapılmasıdır. Namaza durmak, oruç tutmak da zikirdir. Şimdi lisan zikrinden kalp zikrine geçmek için kullanabileceğiniz basit bir metodu ele alalım. Öncelikle niyetimizi temiz tutmalıyız. Zikri sadece onu anmak ve onun rızasını kazanmak için yapmalıyız. Mümkünse sizi rahatsız etmeyecek, sessiz ve loş bir ortam seçin. Rahat bir oturuş pozisyonu, namazdaki gibi dizüstü veya bağdaş kurarak alın. Omurganız dik olmalı. Gözlerinizi kapatın veya sabit bir noktaya odaklanın. Tüm dikkatinizi kalbinize yönlendirin. Basit bir zikir seçin. Allah veya La ilahe illallah gibi. İlk başta yavaşça dilinizle tekrar edin. Tekrarlar ritmikleştiğinde kelimenin anlamını ve kalbinizdeki titreşimini hissetmeye çalışın. Şunu da belirtmek isterim ki bu bir yarış değildir. Önemli olan sayı değil, kalbinizdeki huşudur. Zikir, yavaş yavaş kalbinizin ritmi haline gelmelidir. Zikir aktif bir hatırlayışken, murakabe ise pasif ve derin bir tefekkür, yani düşünme ve gözetlenme halidir.
Murakabe, kelime olarak gözetlemek, kontrol etmek anlamına gelir. Murakabenin amacı iki yönlüdür. İlki, iç gözlemdir. Yani kendi kalbinizi ve nefs mertebelerindeki durumunuzu kontrol eder. Diğeri ise huzur halidir. Bu da Allah'ın sizi her an gördüğünü, gözettiğini idrak ederek O'nun huzurunda olma hissini derinleştirmektir. Murakabe, tasavvufi yolculuğun en ileri aşamalarında kalpteki ilahi sırların tecelli etmesine zemin hazırlar. Murakabe içinde zikirdeki gibi sükunet gereklidir. Ancak burada kelime tekrarı yerine zihinsel imgelemeler ve odaklanma devreye girer. Şimdi Yüce Allah'ın beni gördüğü, O'nun huzurunda bulunduğum bilinciyle sükunete dalıyorum diye niyet edin. Rahat bir oturuşla gözlerinizi kapatın. Dikkatinizi sadece nefesinize verin. Nefes alırken sükuneti içinize çektiğinizi, verirken zihninizdeki tüm karmaşayı dışarı attığınızı hayal edin. Kalbinizi zikirle yumuşattıktan sonra dikkatinizi bir tefekkür konusuna yönlendirin. Örneğin, Allah benimle beraberdir cümlesinin anlamını düşünün ve bunu hissedin. Veya sadece Allah beni görüyor, beni gözetiyor fikrine odaklanın. Kalbinizden gelen her türlü dış düşünceyi nazikçe bir kenara bırakın ve tekrar huzur hissine dönün. Başlangıçta 5 ila 10 dakika ile başlayın. Önemli olan süreden çok istikrardır. Zikir ve murakabenin asıl meyvesi namaz, oruç gibi farz ibadetleri canlandırmaktır. Namaz öncesi kısa bir zikir, kalbinizdeki dünya karmaşasını temizler. Namaza durduğunuzda zikirle uyanmış kalp, okunan ayetlere daha kolay huşuyla bağlanır. Murakabe pratiği her eylemde Allah'ın sizi gördüğü bilincini güçlendirir. Bu bilinçle kılınan namaz sadece hareketler bütünü değil, gerçekten de O'nun huzurunda bir duruş, bir miraç olur. Zikir ve murakabe, tasavvufi yolculuğun vazgeçilmezidir. Biri kapıyı çalar, diğeri kapıyı açmaya hazırlanır. Bu iki pratik sayesinde kalbiniz dinlenir ve manevi algınız derinleşir. Bugün 5 dakikalık bir zikir veya murakabe ile başlayın ve en çok sevdiğiniz zikri yorumlarda bizlerle paylaşın. Bu uzun soluklu yolculuğa devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Aşkla ve huşuyla kalın.